Koş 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 koş. Hiç durur mu? Koş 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 koş. Evet, bravo. Aferin sana. Böyle yapalım. Evet. Kim? Sensin. Evet. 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 Yürüyelim birazcık da gel. Evet. Bir tane daha ver. Ver. Evet. Hop, buraları da. Diyorlar. Evet. Çak. Çak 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 çak. Çak. Pars tüp bebek tedavisi sonucu hamile kaldım ben. 25 haftalık doğdu. Tek yumurta ikiziydi. Diğer bebeğimizi anne karnında 24. haftada kaybettik. Onun için erken doğum yaşadık. Pars'ın yaşama şansı çok azdı. Yani diğer bebeğimi kaybetmeme bile üzülememiştim. Günlerce hastanede yattım anne karnında biraz daha kalabilsin diye. Her gün %2 yaşama şansı var demişlerdi. Fakat daha fazla bekleyemedi. 25. haftada doğdu ve küveze alındı. Çok zor günler yaşadık ama hep güçlü olmaya çalıştık. Pars çok güçlü bir bebek. Hayatı boyunca hep böyle güçlü olsun. Annelere buradan umut etmelerini istiyorum. Yani asla umutlarını kaybetmesinler. Bunlar çok güçlü bir bebekler, mucize bebekler.
Böyle. Pars şu an çok iyi. Hatta yaramazlık yapmaya başladı. Büyüyoruz. Yani doktorların bakımı, evdeki bakımı çok önemli prematüre bebeklerin. Uzun bir süre pandemiden dolayı misafir kabul etmiyoruz. Çünkü çok hassaslar, bağışıklıkları çok düşük. Her an mikrop kapabilirler. Bu nedenle dikkat ediyoruz elimizden geldiğince. Onun dışında hastane kontrollerimiz oluyor. Yani yoğun bir bakımı var. Ama iyiyiz. Pars'ı gördüğümde çok küçücüktü. Hiç anlayamamıştım. Yani prematüre bebek ne demek, küvez ne demek hiç bilmezdik. Pars'ı umut, umut ederek büyüttük. <laughs> Yani anneler sadece umut etsin. Çünkü onların çok ihtiyacı var buna. Bu şekilde sevgilerini hissettirsinler, temas etsinler küvezde. Onlar gerçekten hissediyorlar, daha güçlü oluyorlar. Hani güçlü anne, güçlü bebek gibi oluyor. <laughs>